RuLingGame'ler Dönüşe B S arkadaşlar Sky Wars oynuyoruz ve bu bölümde gençler çok güzel bir challenge yapacağız arkadaşlar. Challenge'ımızın ismi de e, neydi, hemen şöyle texture pack'ten bakalım arkadaşlar. Mismatch Texture Pack Challenge arkadaşlar. Cidden çok zor bir challenge. Kolay gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Çok zor ki kolay da gözükmüyor. Gördüğünüz gibi elimde şu an itemlar var. Ve ne, neyin ne olduğu belli değil mesela, hani bu neymiş mesela, iron şey diyor ama giyemiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar e, çok garip mesela gördüğünüz gibi bu şey e, texture pack arkadaşlar uyuzma, uyuşmaz texture pack challenge yani tüm şeyleri rastgele yapıyor. Mesela diamond kılıcımız arkadaşlar, bu bayağı bir zor bir challenge olacak benim için de. Mesela şunu şöyle bir, abi bu neymiş? Ha, su kovasıymış bakın. Mesela bu su kovası, bu neymiş? Iron bot, tamam. Botlar aynı sanırsam. Şunları falan atalım, ayarlayalım arkadaşlar. Bayağı zor bir challenge olacak. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ee, evet şu an full iron set olarak çıkıyoruz. Çok güzel, çok güzel. Ee, bayağı bir full iron set olduk. Güzel yani. Ee, tamam şimdi şöyle ayarlayalım abi. Bayağı bir zor bir challenge yani gördüğünüz gibi. Şunlara bakar mısınız abi? Şunlara bakar mısınız? Rastgele ayarlıyor arkadaşlar ve sizi böyle veriyor. Ee, bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz ve iki saniye yaptı videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş, desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Like'lara abanmayı unutmayın. Ve şöyle söyleyeyim, yaklaşık yüz seksen pingim falan var ee, ve arada sırada iki yüze göre arkadaşlar, o yüzden vuruşlarım falan sayılmıyor ve büyük ihtimalle çok az bir şekilde oyunu kazanacağım. Az önceden beri oynuyorum çünkü kendimden geçtim, sinir krizi falan geçirdim yani. Çok kötü bir lagım var. Şu itemlarda ne varmış bakalım, bir Iron Chestplate, Diamond Leggings var abi, alalım, Diamond Leggings önemli. Ee, Stone Sword at, Iron Chestplate at, tamam. Ee, o yüzden hani sinir krizi falan geçirirsem kusura bakmayın çünkü çok kötü lagım var cidden. T T Net biliyorsunuz çok iyi bir hizmet veren bir şey arkadaşlar. Hani bayağı iyi bir internetiniz falan oluyor, adil kullanım katısı falan hiç olmuyor, böyle hızınız düşmüyor. Mesela böyle bir şeyler olmaz kesinlikle arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Abi o lag ne öyle ya? Ben gideyim harbiden, ben gideyim. Abi o lag ne öyle cidden, yapma ya, gözünü seveyim, bu lag ne abi? Abi bu lag ne T T Net ya? Hani siz bence hiç direkt interneti kesseniz daha iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz, lag'ı görüyorsunuz yani. Adamla şu an ben beş saniye gecikmeli. <laughs> Abi gördünüz mü? Adamla ben yedi sekiz saniye gecikmeli kapışıyorum herhalde. Ve adam da G G diyor. Hani ben bunun açıklamasını yapamıyorum abi. Adam Adamla beş saniye on saniye gecikmeli kapışıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gecikmeli kapışıyorum yani. Nasıl neler olup olduğunu anlayamıyorum. Ve adam beni öldürüyor, G G diyor. Yani ilginç bir şey ya. Evet ilginç bir şey arkadaşlar. Bu cidden ilginç bir şey. Şu an internetin varlığı yokluğu belli değil. Hani ne oluyor hiç belli değil yani. Şu an süzülüyorum abi. Heh, geldik ya. Bak on saniye falan gecikmeli kapışıyoruz herhalde şu an. Ne bakın beş saniye on saniye, şu an on saniye gecikmeli oldu. Ha, hatta yirmi oldu ya. Hatta şu, aynen şu an, aa, wow, wow, şu an gitti. Artık şu an hani T T Net harbiden duydu herhalde bizi arkadaşlar. Şu an yirmi otuz saniye gecikmeli yapıyor yani. Anlamadığım şey abi. Hani adil kullanım kotası gibi saçma bir şey olabilir mi yani? Böyle bir şey anlamadım. Hız zaten kötü. Adil kullanım kotası geliyor. ikiye düşüyor. ikiye düşünce zaten hiç oyun olmuyor. İyice ping sorunu falan. İnsan çıldırıyor arkadaşlar yani hani bu e, süreçte cidden e, video çekmesi çok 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 zor oluyor, emin olun yani. E, hani video çekmek hiç şu an istemiyorum ama işte e, videosuz bırakmak istemiyorum abi. Aslında direkt hani bana kalsa cidden oyun falan oynanmıyor şu an. Hani ben oyun falan oynadığımı şu an düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle olmaması lazım. Bunların düzeltilmesi lazım ama düzeltmiyorlar yani maalesef hala. Adam geldi bakın. Ben yirmi saniye gecikmeli diyorum. Adam ortadaki chestleri falan alıp geldi arkadaşlar ve ona rağmen kestim lan. Ona rağmen kestim, neyse. Adam ortadaki chestleri falan toparlamış gelmiş. Şimdi öldük biz mesela şu an büyük ihtimalle ben şu an öldüm abi. Abi golden apple ha. Golden apple. Bu adam da aynı set. Bu adam da otuz saniye falan gecikmeli herhalde bizim gibi kalmış base'inde. Ee, adamın kılıcı da benden iyiymiş. Ee, ama öldü arkadaşlar. Böyle beceriksizler de var ama en azından diğer adam da bir ayrı beceriksizdi. Kesti ama hani onunkinde daha fazla lag vardı. Şimdi bu adamınkinde kapıştığında çok fazla lag yoktu. Ama o adam birazcık kusura bakmasın da hani o kadar lag var. Kesiyor beni ve G G yazıyor. O İsmet'i kestim, Allah çarpsın İsmet'i kestim böyle falan. İlginç yani. Ulan lag var o kadar, ne kesmesi gözünü seveyim yani. Sen salaksın o zaman yani cidden birazcık salaksın yani kardeşim, kusura bakma da. Mesela evet şu adamı da abi öl la gözünü seveyim. Adam potion bastık geri çekildi, görüyor musunuz işte. Bu dramdır. Abi lag'a bakar mısın? Oha o neydi? What the fuck? Adam ok attı. Okun gelişi iki üç kere şey oldu abi. Ok iki üç kere gelmiş gibi oldu. Yani cidden o kazandım vallahi G G. otuz saniye gecikmeli oldu arkadaşlar. E, ilk başta sonrasında birazcık lag olmadı. Ama kazandık. Yani helal olsun kendime olan. Kazanacağımı düşünmüyordum. Böyle güzel zor bir challenge arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ee, birazcık lag konusu çok şey oldu ama sinirim bozuldu yani, cidden siniri bozulmamak elde değil. Emin olun sizin olsa sizin de bozuluyordu arkadaşlar. Upload'ınız var mesela sıfır altmış ve buna rağmen gelip de hala diyorlar ki bana mesela yorumlarda sanki adam şeymiş gibi ee, yok işte e, bin seksen p altmış F P S at. Ulan bin seksen ve altmış F P S ben video atsam hani bana beş günde adil kullanım kotası gelir ki atamam. Hani bir daha video gelmez yani, direkt kanal kapanır abi. Böyle bir atmaya çalışsam herhalde böyle olaylar olur arkadaşlar. Ee, şimdi kılıcımız hangisi bizim? Kılıcımız bu arkadaşlar bizim. Battle of Enchanted, bunu atıyorum. Diamond leggings'imizi giymişiz zaten. Oha lag mı oldu yine, ne oldu, bir şey oldu anlamadım. Bunu atıyorum. Bunu atıyorum arkadaşlar. Tamam hadi let's go baby. Let's go, gelin bakalım. Bu da güzel bir challenge bu arada, hoşuma gitti açıkçası. Ee, ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için. Helal lan sana. Senin gibi adam öldürecek abi beni. Sen nasıl şerefsiz birisin ya. Öldü. Abi lagım güzel. Arkadaşlar bu kadına o karşıdaki kimse cidden birazcık sinir oldum. Çünkü bunun da biraz hani garip bir oynayış tarzı var. Laf etmiyorum oynayış tarzında da garip, hani ok atmayı tercih ediyor. Abi lagım hani, ama lagım da beni seviyor ya. Hani cidden lagımız da cidden bizi seviyor arkadaşlar. Onu anlamış olduk. Ee, gelme lan buraya. Gelmesin arkadaşlar, ölürüz. Bir potion falan yok mu ya?
Abi bir potion falan bakıyorum arkadaşlar şöyle bir. Ne var, bir şey var mı bizi koruyacak gibisinden ama bizi koruyacak da bir şey yok maalesef şu anlık. Aynen, bizi koruyacak şu an bir şey yok. Ha, o değişik bir oynayış tarzı var, hani ok atmayı tercih ediyor arkadaşlar. <laughs> Değişik bir oynayış tarzıyla birlikteyiz. Oku benden iyi olduğu için bu arada o kadar iyi vurdu ki lagım olduğu için de. Ama şimdi ben birazcık işini bitirdim galiba. Ha, öldün, hani ok atalım biz. Ok savaşı güzel ama değil mi? Ok savaşı senin en sevdiğin savaş. Oklamak böyle Skywars'tan. En sevdiğin savaş senin. Gel bakalım sen, gel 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 gel. Ağzına sıçacağım senin ben. Direkt alayım ya şöyle. Ne oldu? Hani ne oldu yani? O kadar laga rağmen, o kadar şeye rağmen adamı kestim ya. Çünkü adam birazcık hani keseyim zaten bu adamda bir zahmet keseyim, bu adam da maldı çünkü yani. Ee, Diamond Helmet varmış abi. Diamond Helmet alabilirim. Iron Leggings var. Bunları at. Anvil. Bunu at. Bunu at. Bunu at abi. Bunu at. Bayağı bir arkadaşlar ayarlarken zorluk çekiyorum, görüyorsunuz itemlara. Kolay bir challenge ama çok hani aslında zor bir challenge yani. Yani çok aşırı zor bir challenge değil. Hani açıkçası şeyim olmasa, lagım olmasa girdiğim oyundan yaklaşık üç tanesinden iki tanesini kazanırım. Veya şöyle diyeyim, dokuz tanesinden yedi tanesi falan kazanırım arkadaşlar. Şu an zaten üç tane oyuna girdim ve bunu da kazanırsam iki tanesini kazanmış olacağım galiba ama bakalım ne olacak göreceğiz yani. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma. Adam işte böyle bir güzel bir pingim var. Benim pingim daha iyi. Oha, what the fuck, sen nasıl geldin oraya? Abi nasıl geldin sen oraya? Abi adam bize vuruyor. Adam bize arkadaşlar, pingimizi görüyor musunuz ya? Hani bu kadar da ping olmaz ama ya. Ping'ten dolayı mesela üç oyuna girecektim. İkisini kazanmış olacaktım bu oyunda kazansaydım. Ping'ten dolayı dondu oyun yine. yirmi saniye geç oldu. Adamdan kaçıyorum, adam hala bize vurmaya devam ediyor. Neden? Aslında adamda olduğum yerde takılıyorum yani. Hani böyle bir şey yok ya. Cidden böyle bir şey yok yani. Bir şey demiyorum artık arkadaşlar. Siz anladınız. Pingle ilgili artık bir şey demeyeceğim. Daha fazla sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. E, moral bozuyor yani, sadece başka bir şey yaptığı yok. Ama siz bence bu oynayış hani oynayış demeyin. Öyle sadece eğlence amaçlı girdik yani. Çünkü <laughs> kaçılmadı bile adamdan, koştum sayılmıyor abi. Koşuyorum ben, olmuyor ama koşmuyorsun aslında. Yani böyle bir şey yok yani. Güzelim benim internetim var böyle biliyorsunuz arkadaşlar. T T net falan böyle. Ee, çok yani kaç acaba, kaçıncı yıldayız biz? iki bin on yedi yılındayız değil mi? Aynen. Hani böyle hala şeyler devam ediyor arkadaşlar. Gerçi normal yani, internet olduğuna şey yapmak lazım. Abi adam arkadaşlar, adam reis ya. Speed basmış herhalde adam. Adam adam speed basmış, yazıkla adam arkalandı. O adamın ölmesi hak etmiyor ya. O adam ölmeyi hak etmiyor arkadaşlar ama inşallah ölecek yani. Evet, öldü. Mesela benim şu an yaptığım bayağı bir şerefsizlik oldu ya. Adama kusura bakmasın ama diğer türlü lagım var, daha ne yapayım ya. O yüzden böyle oynuyorum. Ve challenge'da zaten bayağı bir zor. Ee, Diamond Leggings varmış. Gelelim bakalım bir. Ee, Sharpness bir alırım abi.
Evet, oha, power üçmüş lan adamın şeysi. Tamam. Evet, fena değiliz arkadaşlar şu an. Hadi gidelim bakalım. dört kişi kaldı. Mesela şu an lagım olmasa oyunu cidden çok easy bir şekilde dört kişi kazanırım. Aslında tüm oyunu easy bir şekilde kazanırım. Çok iyi oyuncular değil çünkü ama hani lagdan dolayı falan böyle aha aha mesela şu an gaza geldi yine lagım. Şu an lagım gaza geldi. Adam uçarak öldürerek vuruyor beni arkadaşlar. Şu an adam uçarak öldürerek vuruyor beni. Ben de öldüm büyük ihtimalle şu an. Abi ölmeyeyim be. Öldüm. Lagdan dolayı adam hızlı vuruyordu, gördünüz. Hani adamı kesmeme rağmen bile büyük bir mucize arkadaşlar. Şu da kes. Ya bakın, kurtulma şansım var mıymış? Ya kurtulma şansım yoktu cidden, hani adamı öldürmem bile bir mucizeydi o lagdayken benim. Adamın Fire Aspect kılıcı benden daha iyi. Armor da benden daha iyi büyük ihtimalle. Adamı öldürmem bile bir mucizeydi arkadaşlar. Çünkü lagdan öyle bir hızlı şey vuruyor ki yine gecikmeli olduğu için ben de hızlı çekim gibi bir şey vardı. Böyle garip olaylar oldu, neyse. Ee, şunları şöyle alalım bakalım be. Abi işte Ender Pearl kafam karışıyor ya. Ender Pearl orada ne arıyor? Ender Pearl orada ne arıyor arkadaşlar? Harbiden kafam karışıyor. Ee, çıkan itemlar birazcık garip itemlar. Çıkan itemlar birazcık beni korkutuyor. Iron Bot, Iron Chestplate, Iron Helmet. Tamam. Yani iyi itemlar gelmiş la. Çok da fena değil hani, çok da kötü itemlar gelmiş diyemeyiz arkadaşlar açıkçası. Ama çok da iyi itemlar gelmiş diyemeyiz. Yumurtaları attık bu arada. Yumurtaları alsak mı neyse, artık o çöple girmek istemiyorum bir daha. Evet, ben hala adamda bu itemları oyalarken adam gelmiş. Neyse, adamı kestik. Güzel. Güzel, adamı kestik abi. Adamı kestik, adamdan neler çıktı. Oha, adamda güç var la. Abi bu güç var ya, yüz otuz atak damage veriyor arkadaşlar. Hani bunu bassanız affedersiniz de kimi kesersiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Kimi kesersiniz? Eee şey kesersiniz ya işte. Ender Dragon'u keseriz yani. Hani cidden o atak damage harbiden efsane bir şey ya. Bunu nasıl kullanabilirim bilmiyorum ama bunu kullanması tabii zor çünkü beş saniyeliğine veriyor sadece. Onu çok iyi kullanmanız lazım o beş saniyeliği. yüz otuz atak damage ama herhalde direkt tek atıyorsun adama yani, bilmiyorum ama yüz otuz atak damage yazıyor, bilmiyorum gerçekten o kadar oluyor mu da. Bayağı bildiğin tek gibi bir şey atıyorsun herhalde. Mesela şu adamda da bir deneyebiliriz aslında. beş saniyemiz var. Sadece beş saniyemiz var. Mesela şöyle bir deneyelim. Evet, vurdum abi, beş kalbi gitti adamın sadece. Benim de lagım yine çok güzel. Adamın arkadaşlar. Abi laga bak ama ya. Öldüm. <laughs> Yine lagdan dolayı yine oynayış oynanmadı orada, adam öldü ama. Harbiden potion etkisi var arkadaşlar. Potion olmasa kesemezdim ben adamı. Şimdi oha, adam şey atıyor. Adam Ender Pearl atıyor arkadaşlar. Ama keseceğim inşallah. Kestim. Kestik, güzel güzel ama bu ortalıkta kalırsak öleceğiz biz. Bu ortalıklarda kalırsak öleceğiz. Bir dakika kaçalım arkadaşlar, şöyle ben yukarıya doğru çıkmak istiyorum. Ee, giymemiz gereken bayağı bir Ender Pearl'ümüz var. Abi ne lazım bana şu an biliyor musunuz? Diamond Helmet. Ee, ok atıyor abi, atma gözünü seveyim. Ok atan oradan niye ok atar bir insan bana?
Arkadaşlar oradan ok atan bir insan bana neden ok atar? Şu an bana doğru bir, birisi geliyor. Bir dakika. En iyi kurtuluş yolu ne biliyor musunuz? Hani böyle bundan başka ben kurtulamazdım abi. En iyi kurtuluş yolu benim için bu oldu. Şimdi düzenleme yapacağım. Ama nasıl yapacağım falan hiçbir fikrim yok ya. Hangisi diamond şeydi ya? Diamond e, elmas şey. E, elmas chestplate'te. Bilmiyorum, elmas chestplate'im olmayabilir galiba, şu an yok herhalde. Heh, diamond chestplate tam varmış çünkü adamdan hatırlıyorum yani. Evet, şu an full elmas set olduk abi. Şu gereksiz şeyleri atıyorum hemen hızlı bir şekilde. Bow'u kalsın. Şunları at abi. Tamam, inşallah oyun bizde. Abi odunları falan niye attım, gözümü seveyim ya. Evet, her şeyi aldık arkadaşlar. <laughs> Her şeyi aldık tekrardan. Neyse, hızlı bir şekilde tekrardan atıyorum. Ee, bap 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 bap. Abi Arrow'u da attım bu sefer. Neyse ya, yürü git neyse. <laughs> Hani bu çok insan kafasını karıştırıyor. Düzenleyemiyorsunuz bir türlü. Direkt tüm itemlarımı alıp gitsem aslında güzel olabilir yani. Niye illa düzenlemek için uğraşıyorsam ben de, o da ayrıyetten ilginç bir şey. Abi şu adamlara bir clean up atsam güzel olabilir abi. Bir clean up kokusu seziyorum oradan. Iron Chestplate almışız. Iron Chestplate ne yapayım mesela? Golden Apple. Abi takım mısınız? Vay. Vay, no team please, no team, no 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 no. Abi adamlar takım çıktı. Abi öl artık, gözünü seveyim. Öl, lagdan olan var ya, senin lag olması seni on kere öldürürdüm ben la. Abi golden apple yedi adam. Adam golden apple yiyor. Bizim I have no golden apple right now. You know guys. Hop. Yeah. Öldüm. Öldüm abi. Niye öldüm ben de anlamadım. Anladım arkadaşlar. Öyle bir şanssızım ki ben. <laughs> Ender Pearl'ü attım. Ender Pearl, bakın Ender Pearl'ü buradan attım. Şuradan falan geçti bakın. Şu aradan geçti. Oradan gitti arkadaşlar. Yani öyle gördüm ben. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Birazcık lag vardı, sinirliydim, kusura bakmayın ama haklı olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü bu lag insanın çok sinirini bozuyor. Her neyse, görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.